Herkese selamlar. Arkadaşlar, geçen videoda meşru müdafaanın saldırıya yönelik şartlarından bahsetmiştim. Bu videoda da meşru müdafaanın savunmaya yönelik şartlarından bahsedeceğim. Meşru müdafaada savunmaya yönelik üç şart bulunmaktadır. Bunlardan ilki savunmanın zorunlu olmasıdır. Kişinin şahsına ait ya da başkasına ait bir hakkı koruyabilmek maksadıyla savunma haricinde bu saldırıyı def etme şansının bulunmaması durumunda zorunluluk unsurunun meydana geldiği kabul edilir. Mevcut hukuk düzenimiz kişilerin şahsına yönelen saldırılardan kaçmalarını beklememektedir. Özetle kişinin saldırıdan kaçarak kurtulabileceği öne sürülerek bu kişi hakkında meşru müdafaa hükümlerinin uygulanmamasının gerekeceğinden bahsedilemeyecektir. İkinci şartımız savunmanın saldırana karşı yapılmasıdır. Saldırıyla alakası olmayan üçüncü kişilere yönelen eylemler meşru müdafaa kapsamında değerlendirilemez. Bu nedenle savunmanın mutlaka saldırana yönelmesi gerekmektedir. Üçüncü ve son şartımız ise savunma ile saldırı arasında orantının bulunmasıdır. Somut bir olayda meşru müdafaa değerlendirilmesi yapılırken savunma ile saldırı arasında orantının bulunup bulunmadığına dikkat edilmelidir. Şayet saldırıya kıyasla ölçüsüz kalacak şekilde savunma gerçekleştirilmişse, savunma yapan kişi hakkında şartların varlığı halinde meşru savunmada sınırın aşılmasına ilişkin hükümler çerçevesinde karar verilecektir. Saldırıda ve savunmada kullanılan araçlar arasında da oran bulunması zorunludur. Fakat bu zorunluluk kapsamında mutlak bir eşitlikten bahsedilmez. Örneğin meşru müdafaya konu olayda bıçakla saldıran kişiye silahla savunma yapılması halinde meşru müdafaa hükümlerinin uygulanabilmesinden bahsedilebilir. Fakat burada dikkat edilmesi gereken husus savunmanın şekli olacaktır. Örneğin silahla saldıranın hayati organlarını hedef almak orantılı bir davranış olarak kabul edilmeyecektir. Yere, havaya ya da saldıranın hayati risk taşımayacak bir uzvuna caydırıcılık oluşturmak amacıyla ateş etmek saldırıyı önleyecekken, saldıranın beyin, kalp gibi hayati bir organını hedefleyip ateş edilmesi halinde savunmada orantı aşıldığından meşru müdafadan söz edilemeyecektir. Her somut olayın içeriğine göre bu denge yargılama esnasında hakim tarafından takdir edilecektir. Meşru müdafaa kapsamında değerlendirme yapılırken sadece kullanılan aletlerin tehlikelilik durumları değil, somut olayın gerçekleşme şekli, taraflar arasındaki fiziki kuvvet farkları, saldırının kuvveti gibi çeşitli unsurlar da dikkate alınarak meşru müdafaa değerlendirmesi yapılacaktır. Meşru müdafada savunmaya yönelik şartlar bu şekildeydi. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.